Dilerim. Ne videosu izliyoruz şimdi? İlk neyle başlayalım bugün? Hobbit Emo ev ziyaretiyle başlayalım bence. Ne diyorsunuz? Hobbit Emo ev ziyareti. Niye 3 ayda bir Hobbit Emo ev ziyareti videosu izliyoruz biz? Anlamadım ama. Yani videolar da sarıyor yani hocam. Testo izleyeceğim. Kanka bu videonun girişi ne ya? Poğaça suratlı pezevenk bak.
Nasıl ama direkt açtım.
Beni mi bekliyordunuz? Merhabalar.
Merhaba, hiç beklemiyorduk.
Merhabalar.
Hiç beklemiyorduk. Hiç beklemiyorduk. Nereden geldin?
Oo.
Ya Barış, yemin ederim çorapların kokusu geldi yine ya. Abi şuraya bak, ortama bak ya.
Çorapları mis gibi kokuyor.
Yemin ederim yine kokusu geldi ya.
Mis gibi kokuyor.
Herkes buradaymış ya. Aa, bu evin hali ne? Bu Barış, bu evin hali ne? Biz bu evi toplamadık mı yıllar önce?
Ayberk osurup durma kanka.
<laughs> O zaman kanka toplamamız lazım burayı. Anasını <laughs> Harbi mi diyorum? Arkadaşlar bu arada
Ayberk senin o videon ne kadar iğrençti bu arada. Osurup duruyordu videoda ya. Bu videoda inşallah öyle bir şey yoktur ha.
Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi burada kimler var arkadaşlar? Barış YTV var.
Arkadaşlar günüm çok eğlenceli. Ayberk Babur'la takılıp zaten eğlenmemenin bir şansı yok. Dostlarım da burada. Sayın Kadir Fırat, Ogi var ya, Ogi de var.
Bak.
Dostumuz, rejimiz, kurtarımız Kadir Fırat'ımız burada.
Merhabalar, merhabalar.
O yüzden biliyorsunuz. Ev sahibi.
Takılıyor kendi kendine.
Benim evi temizleyeceklermiş. İnşallah Tertemiz yapacaklar evimi.
evet. Süpürge falan alabilir miyiz?
Süpürge orada, süpürge boşaltmamız lazım. Süpürgenin içi bok gibi
Barış Bey.
Ananı
Burada Ogi Bey var.
Selamlar.
Oğlum hepiniz yabancı gibi selam veriyoruz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ogi niye Instagram'a Duygu Özaslan gibi Dubai çikolatası deneyip atıyor? Gördünüz mü o videoları?
Olmaya çalışıyor.
Gördüm gördüm.
Ya niye öyle videolar atıyor ya?
Ne bileyim abi.
Belki tutarsa bizi bırakır.
Öyle mi diyorsun?
Bence de bir yatırım yapalım o çocuğa.
Hadi bak.
Amına koyayım.
Siz hazırlığı yapın, ben chatle biraz muhabbet edeyim. Chat ne yapıyorsunuz?
Çekmiyor.
Ya bak. Neden ya?
Hazırlığı yapın, ben chatle.
Ya neden ya? Abi kamera senden döndüğü anda niye böyle bir şey yapıyorsun yine ya? Oğlum ben gerçekten şüpheleniyorum arkadaşlarımdan artık bak. Vallahi yeter ya.
Biraz muhabbet edeyim. Chat ne yapıyorsunuz?
Çekmiyor ki. Bak gene kendini çekiyor.
Abi ama bak kanka şurayı bak. Bir dakika. Kanka bak buraya Discord gibi düşün, tamam mı? Yeşil ışık yakıyor mu?
Oğlum çekiyorum.
Abi yeşil
Göbeğin açık.
Kanka, o yemin ediyorum hem psikolojik hem fiziksel şiddet görüyorum.
Evet gerçekten iyi değilim.
Allah razı olsun bak yeşil ışık düşün. Bak, yeşil ışık mesela yakıyorum. Bak Barış mesela şu an bu teli.
Barış konuş.
Kanka.
Bak yeşil ışık anladın mı?
Anladın mı? Mesela bak o bak Emir almadı.
Ama bak ben orada konuşup benim yeşil ışığım yandı. Niye görmedin?
<laughs> Sikerim yeşil
Abi adam göbeğini açtı. Çekmez.
Kanka ama böyle olmaz ya.
Kanka sen geçen şeyde çok erkeksi temizledin evi.
bırakırım ha. Nasıl erkeksi? Evet, atletliği falan.
Ha, bildiğin erkeksi temizledin. Ben şey diyorum, eğer sana da uyarsa bicir bir manita gibi.
Ondan istedim zaten tişörtü. Yakala, bak yakalamışsın.
O ne, sen kıyafet aldın mı mutfak yayını için?
Onu mu?
Jartiyerli takım alacağım diyordun.
Ya hayır, onu hayır ya, onu almayayım ya.
Neden?
Oğlum nasıl giyeceğim onu ya?
Ya oğlum öyle söz vermişsin insanlar. İnsanlar öyle bekliyor yayını.
Hayır, ben önlük alacağım söyledim. Evet doğru da
Tamam sonra jartiyer de giyeceğim demişsin sonun yayında. Öyle dediler bana.
Benim niye haberim yok ya?
Yemeği de Falcon'a yapacak bu arada.
Vallahi inanılmaz ya.
Kanka benim formam sana uymaz. Dener misin be?
Kanka leş kokuyor ama denerim ya. Ver bakayım. Yırtarsam. Bunun bedeli ne?
Ne?
M mi?
Yırtar ki, yırtarsın. Memeleri kapatsa okeyim ben. Memeleri kapatsa yeter bu arada.
Arkadaş yapsana.
O olacak. Ben çıkaracağım.
Tamam.
Crop giydi.
Oğlum yeni bir tarz oldu ha. Güzel oldu bak.
Ayberk'i sahada böyle görmemiz lazım işte Eray.
59'a baksana bir. Ne olur olur.
55 ile 9 ayrılmış
4'e 3 oldu amına koyayım. Allah aşkına biri şuna bir yan yana koyabilir mi? Benim Barış yazımla beraber. Kanka 4-3 olmuş 59. Bak Barış'a bak.
Harbi 4-3 olmuş amına koyayım.
Kanka bir şey diyeceğim. Bunu diyor bir X harcı kadar genişliği var.
Kanka konuştuk göbeği sallanıyor.
Şey vardı lan, Yeteneksiz'de de şişman bir adam çıkıyordu. 5 tane adam onda şarkı çalıyordu. Ama herkes farklı yerine vurması lazım.
Barış şakaları iyi yakalıyorsun ha bebiş. Allah helal olsun ha.
Eyvallah dostum.
Kahve ağzına amına koyayım.
Kahve sadece meme gülüyor kanka.
Kahve gülüyor sadece.
Yani kahve sadece...
Bir dakika kombin çek. Kombin çek bıcır.
Asiktir.
Bıcır manitaya. Ay baba yavaş çekimde zaten yavaş dönebiliyoruz bir tek. 360 temizlikçimizin. Şöyle bir.
Oldu.
Rahat mısın?
Rahatım valla. Göbeğim dışarıda ya.
Ay baba ben şöyle yanınızdayım hocam.
Eyvallah şimdi içimen
Abi bu Hobbit'e ev ziyareti, bu Hobbit'in evini topluyorsun sürekli. Ben anlamadım ki. Ha ev temizliği yapmış adam bu seri başta, okey.
Hocam bu senin mi?
Yani benim o.
Tamam o güne suyu bıraktım en başa. Bunları boşaltacağız. Bunları boşaltacağız. Su kimin suyu? Bunu sabah ben açmıştım herhalde.
Onu da koyalım oraya.
Benim suyum.
Ayberk yanlışlıkla üstüme düşüyordun oğlum sikeyim. Aa eğilebiliyorsun artık.
Gelişme var fark ettiniz mi Altay'da?
Oğlum yanık.
O harbi lan eğildi Ayberk.
Yerde
Benim yerimde oğlum.
Aa, ikinci başa bak evi yakıyorduk sana korusun diğer başa.
Helal olsun.
Kafanın arkasına baksana bir. Ayberk.
Ananı sikiyor oğlum.
Kanka Hobbit'e böyle bir yangına.
Emir bu arada Barış 31 çekmesin diye.
Salak mısın ya amına
<laughs> Rahatsız olsun.
Harbi 31 çekmeyeyim diye kamera aldı eve 7/24.
Ya Emir bir şey söyleyeceğim. Sen bunu kediler için almadın. Arkadaşlar geçen ne yaptı biliyor musunuz Emir? Mafik içeride uyuyordu. Bir anda böyle bir şeydeydik, kafedeydik. Dur bakayım Mafik 31 çekiyor mu diye bir bakayım diye kamerayı açtı bir anda. Çocuğu çekiyor böyle. Ama çocuk yani orada uyuyor. Hani belki de hani o an üstünde yaşayacak, Emir kameradan izleyecek çocuğu yani, anladın mı? Sapık ya bu Emir. Yemin ederim sapık ya.
Vardır.
Ne yapan vardır?
Emir'in evde 31 çeken vardır.
Yapmazsan abi öyle misafirlikte olur mu öyle şeyler ya?
Emir yakaladın mı lan öyle bir şey?
Gerçi benim 2022 olayı biliyorsunuz az çok. Hala bulamadık kimin yaptığını.
İşte evet, o yüzden diyorum.
Doğru doğru.
İzliyor ya.
Lan tuvalette yok.
Tuvalette yok diyor.
Param mıydı o?
Komik Türkiye söyle çekelim ya. <laughs> Sen söyleme ben de sen söylemem, tamam.
Evet duyuyorum
Evet, evinde Emir'in Gürcistan bayrağı var. Şurada bir tane Türkiye ile alakalı bir şey görmedik. Kendisi direkt olarak Gürcistan bayrağını koymuş. Ben yorum bile yapmıyorum artık.
Kanka o birazcık Avrupa sevici ya.
Ya aynen kanka. O Girecek yani, o gün adam bizde konuştu ya, girecek falan dedi.
Gürcistan Avrupa'da değil ki amına.
O ondan yapmış kanka.
Ya.
Nine nine.
Senden sonra ben açayım mı?
Kanka sabah
Yakaladın sen espriyi.
Yerde bir şeyler var. Tam hazır yapmışken suları dolaba koyayım.
Tamam. Kanka geçen ne yaptı peki biliyor musun?
Kanka geçen Biliyor musun?
kanka.
Bak göster. Ben burada şu an dolabı çekiyorum böyle. <laughs> Dolabı çektim. Açılmadı amına koyayım.
Şey, bu niye?
Oğlum bu göt mü? <laughs> Neresi bu amına koyayım ya?
Yaptı buraya kadar çekti dolabı.
Oğlum bura nere ya?
Sırt deliği ne amına koyayım?
Sırt deliği ne ya?
Ödülüm.
Teşekkür ederim Sahil.
Ne demek afiyet olsun. Bak dolapta amına koyayım bunun içinde dolapta ne duruyor kanka bu?
At çöpe at.
Yok abi pislikler ya.
Kanka o ne orada çöp biliyor musun?
Oğlum siz serum mu içiyorsunuz amına?
O kediler için onu da.
Ha, tam başka.
Dolapta tutmam gerekiyor onu. O çöp, o çöpe at. O diğer
Oğlum hepsinin tarihi geçmiş gibi bu arada ya.
sütü de çöpe at. Hatta bir şey diyeyim mi? Oradaki şeylerin hepsini çöpe at lan abi. Dolabı da
Var ya
yoğurt olmuştur yoğurt.
Onlar var.
Ayın kaçındayız?
Geçmemiştir oğlum. Geçen aldım ben bunları.
Geçmez. Bu hiç açılmamış gibi.
At ya. Abi bozmuştur. Onları ben bayağıdır içmiyorum. O yüzden at onların hepsini.
Amına koyayım. Yumurta var.
Yumurtayı da at.
Yumurtayı at.
O bir haftadan fazla oradadır o.
Tam yumurta kalsın madem ya.
Lan yumurta bir hafta fazla kalsa ne olur amına koyayım. Bir şey olmaz ki yumurtaya.
Olmaz.
Salak.
Ben bir ara 1,5 ay bekleyen yumurtayı gittim. Pankek yaptım, ishal oldum. Her sıçıyordum sürekli mesela yani. Onda olur, bir ayda beklersen olur yani. Ama bir hafta bir şey olmaz yani.
Sonra durmaz.
Kaç haftadan sonra?
2,5 haftadan fazla durmaz.
Hayır benim bir ay durdu ya. Çok kötüydü o.
Emin misin? Bir hafta geçince atması gerekmiyor mu? Yok öyle bir şey yok oğlum yumurtaları.
Hayır oğlum.
Onların süresi kısa oluyor.
Sürece yok öyle bir şey.
Onun süresi kısa oluyor. Tarihi var. Çek
Onu kırdığında kokusundan anlıyorsun kanka.
Orası iş yapıyoruz amına koyayım.
Ben kurmadım biraz daha.
Discord geçmiş yaratıyoruz. Osuracağım.
Yapma hayır.
Hep sen var ya bu açıyorum böyle patini buraya zarar veriyor.
Açıkta kalsın hiçbir şey olmaz.
Ne oldu?
Öyle vuruyormuş gibi yapsan şey yap böyle. Dolaba vur.
Oğlum bana dayın lan gel buraya. Lan nereye kaçacaksın gel buraya. Ne oldu baba yetişemiyor değil mi ben? Valla oğlum gel.
Baba yetişemiyor ne amına.
Kanka tırnakları çok uzun bu arada vurursa.
Çok uzun ha.
Vurursa kanatır harbi Ayberk.
Vurdu bir tane de bir şey olmadı. Böyle şeftali suyu var amını sikeyim ya.
Ayberk'i yalayım mı?
İyi akşamlar. İyi akşamlar bu ne ya? Ne oldu? Abi sen bugün nasıl çıktın? Kanka bir iki bir şey sipariş ettim ama.
Sana yardım edeyim.
Kanka afiyet olsun, iyi akşamlar da abi yok oldu.
Adam kaç. Oğlum bir iki sipariş ettim sadece.
Kanka ne ki?
Oğlum adama bir yardım etmiyorlar evde. Oğlum siz ne kadar kötü misafirlersiniz lan. Ayberk hariç.
İki poşet sipariş etti.
Nasıl oğlum bir iki poşet ya?
Bu ne oğlum bir iki paket ya? Adam var ya ne seviyor.
Emir bir ay marketten bir şey söylemeyecek gibi duruyor.
Abi çok seviyorum Ayberk ya. Canım arkadaşım benim. Onları dizelim mi?
Ayberk bir ara İstanbul Havalimanı'na insene ben de kaldım.
Afe neye koptu harbiden?
Barış evi temizliği. Ama bizim ev dubleks, ikinci kata çıkamazsın sen.
Dur onları koy hepsini.
Kanka şunları çöpe atsanıza.
Kanka boşaltarak atıyorum işte.
Kanka tam.
Direkt öyle at.
Sıkıntısı oluyor mu ki öyle?
Ağırlık olur ondan yok.
Ha bir şey olmaz.
Afe bağırtma ya.
Ayberk çöpe de sen atacaksın değil mi buradaki oradaki çöpe?
Oğlum ben yemem kanka o kadar. Tam bir şey yapıyorsa bokunu çıkarmayın.
Ben sana buradan vereyim diz öyle.
Tamam.
İşte şu manita var ya. Her eve lazım bu manita ya.
Hangisi ya Barış'ım?
Bu manita ya.
Az önce telefonlarındaki mi yoksa?
Beyler çok bağırmayın amına koyarım burada. Bak ben ağlamaya başladım.
Lan lan bunun tadını bilenler bir kalp bassın lan oraya.
Dop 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 yes.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok yumuşak ve çok güzel bu arada Ayberk'im. Bak yine benim rüyama girecek ama.
<laughs> Ben yoruldum amına koyayım.
Ben de yoruldum.
Kanka.
Bir dolap su daha var mı? Ne diyorlar? Amına koyayım kokoreçte bu kadar su yoktu.
Şu an süpermarket gibi kanka. Yani alta Red Bull'ları koyalım hocam. Tamam. Ama şu an Red Bull'lar Ayberk hocam. Şu an Red Bull'lar gereksiz alan kaplıyor. Bence onları iki sıraya düşürelim.
Kasa anahtarı lütfen.
Afe sen niye şaka spamlıyorsun?
Afe.
Daha devam var onun.
Ha bir de devam ediyor yani bu böyle.
Evet.
Kanka adam bir harbi otomatiğe bağladı ha.
Oğlum ben küçükken kafede çalıştım. Biz bilirim biz mi? Amına.
Kanka kafede de böyle mi çalıştın peki? Yani dolabın önünde bırakıyorlardı seni, birileri bir şey getiriyordu.
Bak Barış Bebiş'in şakaları çok iyi bak.
Kanka bu niye mikro... Bu niye market esprisi yapıyor? Düt düt. Sıkılmıyor da sürekli düt diyor ya.
Az önce barkod okumadı. Düt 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 yaptı amına koyayım. Şakası spamlıyor.
Kimler siktirimleri var?
Şurada kanka.
Nereye? Onların bir alt basamağı.
Aynen Ayberk'im.
Ver onları.
Bir alt basamağı.
Düt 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 düt. <laughs> Anladın mı?
Kahve bir şeyler kullanıyor. Ya arkadaşlar işte sıkıntı ne biliyor musunuz? Kullansa yani gerçekten hani bu kadar çok sorgulamayacağım. Kullanmadan böyle işte o problem. Anladınız mı?
Tamam bak bir şey kaldı mı?
Bu arada senin filtre yine tıkanmış.
Ayberk burada daha kolay olur Ayberk onu.
Alayım mı?
Klimayı da temizliyoruz.
Hadi tamam.
Klimayı burada bok götür. Klima 1,5 yıldır temizlenmiyor chat haberiniz olsun.
Ya klimayı niye adamları temizletiyorsun sen ya?
Doldu mu harbi? Allah razı olsun. Çok güzel.
Tamam açıyorum dolabı bak. Eski hali bak before vardı tamam mı? Zeytin.
Aa, before vardı evet, after'ını alalım.
Helal olsun Ayberk. Helal olsun.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
He.
Info vereyim mi?
He.
Şu an dolabın içi soldakiyle aynı.
Emir zaten kötü bir ev sahibi.
Ayberk'ten önce Ayberk'ten sonra.
Abi çok seviyorum ben bu çocuğu ya. <laughs> Abi hep sen
Arkadaşlar bu arada Ayberk geldiği zaman misafirliğe gelir, dolabını doldurur. Sana sabah kahveni söyler, kahvaltısını söyler falan. Diğerlerinde bu yok.
Kanka ben diyorum Ayberk'e gel bir ara Beylikdüzü'nde.
Vallahi bak vodka, Emir vodkacı arkadaşlar.
Gelmiyor. Oğlum,
Benim bak ben hiçbir şekilde dolabımda alkol bulunmaz. Emir'de full böyle alkol durur böyle mesela.
Gel evime Barış gel.
Ben taşınmadan önce duruyor amına koyayım.
Aynen öyle.
Adam yere çekirdek koymuş. Ya sen ne mal adamsın
Ya Ogi kamerayı verdin bana, bari yerdeki çekirdekleri al kanka ya.
Oo beyler
Ben buna bakamam bu arada.
Alayım
Ay.
Alın yıkayın.
Toz mu?
Sen yıkacaksın.
Ben niye yıkıyorum ya?
Ben sen yıkamıştın.
Benim doğum günüm beyler.
Al şunu amına koyayım ya. Onu ters çevirme.
Kanka 1,5 yıldır temizlenmiyor bu.
Ay ne kadar iğrenç pislik.
Şuraya bak ama.
Oğlum aa o tozmuş.
Bembeyaz oldu.
İyi kulaklıktan bok damlıyor. Evet toz.
Görüşüyor musun?
Evet. Yanıyor ama.
Kanka birinizin tuvalet denemesi lazım.
Alev oldu. Çocuk alev oldu.
Kolonya.
Kahve. Tütün mü?
He.
Limon.
Limon alırım. Tütün almam.
Niye tütün almıyorsunuz?
Kullanmıyorum.
Kokuyor. Tütün
Kolonya.
Lan fıs fıs dışındası yok mu?
Yok.
Fıs fıs.
Ne oldu bir anda ya amına koyayım?
Kolonya.
Kolonya Setfos mu bu?
Sen.
Kolonya.
Yok, teşekkür ederim.
Şişmanlık çok zor.
Benim çoraplarım ıslandı. Çorap var mı acaba?
Kolonya da tehlikeli bir şey aslında.
Çorap.
Yok. Şaka.
Spor yapar mısınız?
Genelde yaparım.
Ben yapıyorum spor.
Ne zamandır?
2 gündür.
İyi. Ben de başlayacağım.
Başla spor.
En sağlıklı içtiğim şey sudur bu arada.
Tamam bir dakika.
Ben yaptım.
Gayet fitsiniz.
Teşekkür ederim. Önem veriyorum kendime.
Ya bu ne oğlum?
Kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum, bıraktım.
En sağlıklısı.
Üç beyazdan uzak duracakmışsınız.
Kim?
Beyazıt Öztürk. Beyaz Şop. Alakasız.
Ay.
Dubai çikolatası.
Ya ben pis bir insanım ama aklıma bir tane Türk pornosu geldi aklıma. O da böyleydi. Çok eskiden izlemiştim bir de.
Şişe çevirmece mi?
Yok. Boş ver ya. Bildiğin zaman az çok. Yani kahveyle Flamor'u düşünme. İki kadın bir erkek vardı.
Tamam, şişe çevirmece işte.
O muydu? O galiba o.
Evet.
Abartıyorlar. İyi değil.
Kadayıf.
Ağır.
En güzel tatlı.
Künefe. Cheesecake. Tercih etmem.
Kime?
Hı?
Kime? Cheesecake mi?
Cheesecake. Siz?
Kadın budu. Köfte.
Güzel.
Eskiden bir oyuncak vardı, örümcek adam. Duvara
1 lira. Dilber dudağı.
Yalarım. Ne oldu?
Orospu çocuğu götüne parmağını soktu.
Sensin. Bugün poligondan çıktık, adamın ayakkabısından çıktı.
Poligona gittik, Barış'ın ayakkabısından AVM'de şey çıktı amına koyayım.
Ayberk Bey, onları da böyle bir çıtır suyla çalkalayıp buraya koyacağız.
Makine full kirli mi?
Hayır, makine full kirli değil ama koyup tekrardan çalıştır dedi onu.
Oğlum ne oluyor? Arada biri parmak attı. Bu kadar normalleşti mi bu ekip ya beyler? Oğlum biraz kendinize gelin amına koyayım ya. Adam tepki de vermedi ha.
Vallahi iyi oldu bence. Değil mi? Barış Bey, süpürge nerede acaba? Duvarda asılı dediler.
Evet.
Onu ben bulabilir miyim?
Sabahtan beri topluyorlar, hala ev dağınık.
Şu an tam performans çalışıyor. O da soğumaya başladı.
Ha başladılardır.
Şş, sen onunla tuvalete süpürdün değil mi? <laughs> Şimdi yattığımız yere sürüyorsun değil mi? <laughs> Uyuyacağız burada değil mi?
Ben amına koyayım.
Yapma daha fazla yapma.
Ayva yedi para yapan bir makina.
Oğlum Hobbit gel kamera aç son haline bakalım diyecektim de kamerada açamıyoruz ki ya.
Ananın amı. Lan oğlum bu çok mantıksızdı bence bu az önce.
Tüyleri alırsak ben de sileceğiz şimdi.
Kapanışı seksi yapabilir miyiz temizliğin kapanışını?
Daha ne kadar seksi olayım ya.
Ha, böyle birazcık birazcık eğilerek böyle böyle. Sanki ha ha işte bu.
Yavaş.
İşte bu. İşte
Ya ben bu görüntüyü görmek istemiyorum ya.
Gayet güzel görüntü Adil.
Şey. Kanka çok hızlı geldi bana.
Barış niye tokatlıyor götü ya?
Güzel hocam. Hobbit Emo 6 ay sonra yine bir ev ziyareti gelmiş. Güzel. Bakalım bir sonraki konu.